Size merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars çok güzel bug'lara yapacağız. Şimdi arkadaşlar, ilk bug'umuzla başlayalım. Dur, dostluk maçı oluşturayım. Dur ya da bir dakika, bir dakika. Bir bakmayın 2 dakika. Çünkü birisinin e-postasını. Tamam. Kendi hesabıma gireyim de. Çünkü orada size daha çok bug'lar gösterebilirim. Sizlere daha çok bug'lar gösterebilirim. Şimdi dur, dostluk maçı oluşturayım. Şimdi arkadaşlar, Mortis seçiyorsunuz. Ay bir dakika, dur, bunu tek hesaplaşmada yapacağım. Sonra ruh toplayıcıyı seçiyorsunuz. Sonra buradan geliyorsunuz. Tamam mı? Bibi'yi seç oyna yapıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bakın bakın bak, uzamaya bak. Ha dur. O zaman çok hızlı yapmamışız seç oyunu. Dur, o bug'u birazdan dene. Ya dur, şimdi deneyelim. Şimdi anlamazlar. Sarman yılanı seçin. Sonra buradan karakterlere gelin. Bibi seç oyna değil. İzleyin abi bak. Bak bak. Bak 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 bak. Boom. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Aksesuarla değişti. Komba çarkı oldu. Şimdi yeni bir bug'umuza geçelim. Ben bunu savaş topunu yapacağım. 8 bit'i seçiyorsunuz. Sonra savaş topuna geliyorsunuz. Top sürme. Ben top sürmeyi seçtim. Bunda iki bug da gösterebilirim belki. Çok güzel bir bug'tur ama. Şimdi 8 bitin Allah. 8 bitin Allah, seçemedim. 8 bitin ekstra canını seçiyorsunuz. Sonra kar seç oyna diyorsunuz.
Ama neden seç oyna yapın diyor biliyor musunuz? Yoksa taktik bozuluyor. Hemen seçtiğiniz gibi girmeniz lazım bu bugları. Dur öleyim ben, neden saldırıyorum ki? Baba baba. Arkadaşlar bir daha doğdum. Ama bak. Menzilim güzel de vuramıyorum. Bakın menzilim de takıldı. Ama şöyle bir şey de var. Arkadaşlar şimdi bir daha öleyim. Mesela bir daha öleyim. Bir daha ölüyorum ya. Bir daha öldükten sonra ateş etmeye devam edebiliyorum. O derece yani. Aa dur dur dur. Groove. Yes. Okidoki ya. Abi ne güzel buglar falan ya. Bu arada YouTube'dan çekmedim. Ben YouTube'dan kopya çekmedim. Şimdi arkadaşlar. Bu belki olur. Belki sizde olmaz. Şimdi Brock'un alev yıldız gücünü seçin. Sonra Piper seç oyunu yapın. Ay savaş topuna mı girdim? Bir dakika. Ay bu savaş topunu. Ben bunu savaş topunda yapamam. Arkadaşlar buradan geliyorsunuz. Bunu seçiyorsunuz. Tamam mı? Sonra şöyle seçiyorsunuz. Kafatası. Ben kafatası derisini seçtim. Ya da dur bir daha yapalım. Burayı seçelim. Sonra şu alev yıldız gücünü almanız lazım. Yoksa taktik olmaz. Birazcık yavaş. Kafatası derisinde çok şey var. Yani taş maş falan var. Gördünüz mü arkadaşlar? Bir dakika arkadaşlar. Durun size de göstereceğim. Bak bak. Gördünüz mü? Alevler çıkıyor. Bak bak bak. Görüyor musunuz? Bak zıplayabiliyoruz. Bu da tik tik tik. Şimdi arkadaşlar yeni bir tane göstereyim. Neydi onun adı? El Primo'yu seçiyorsunuz. Sonra alevli atlayışını seçmeniz lazım. Yoksa taktik olmaz. Şimdi Piper seç oyunu diyorsunuz. Birazcık yavaş bastım ama bey. Şimdi arkadaşlar ulti doldurmam lazım benim. Ulti ulti. Birisinden ulti kasmam lazım. Olmuş olmuş taktik olmuş. Bir dakika abi.
Hadi ya. Shelly gel, ulti kasacağım. Ya Shelly. Dur lan, şu 8 bite de bir tane. Şimdi arkadaşlar idareli kullanacağım. Şimdi hazır mısınız arkadaşlar? Şuraya zıplayacağım. Gördünüz mü arkadaşlar? Gördünüz mü? Bir daha görmeyenler için bir daha göstereyim. Bir dakika. 8 bit gel. 8 bit. Ya arkadaşlar 8 bit ne kadar çok vuruyor ya. 8 bit çok. Bakın tam uçacaktım. Ama siz görmüşsünüzdür. Ya videoyu geri al. Bir gelebilirsiniz. Gelebilirsiniz. Kulübüme de gelebilirsiniz. Brawl oyuncular. İki kişi. Yani isteyen gelsin. Hiç kimse benim kulübüme gelmezse gelmesin. Ne yapalım? Şimdi yeni bir bug göstereceğim size. Arkadaşlar şimdi Max'ı seçiyorsunuz. Tamam mı? Max'i. Süper dolum seçmeniz lazım. Süper dolum. Süper. Sonra Colt'u seç oyna yapıyorsunuz. Bu belki olur çünkü ben çok denedim bunu, belki olmaz. Colt yürümeye başladığında abi taktik işe yaradı. Arkadaşlar bakın ultim böyle ya. Bakın. İyice ultime bakın. Bakın yürüyorum. Ultim gitgide doluyor. Hatta bakın Max'in aksesuarı bile geldi. Gördünüz mü? Hemen çıkalım. Çıkalım. Çık çık çık. Oyunun sesi değişmiş. Aa bak. Tara'yı seçmeniz lazım arkadaşlar. İstediğiniz Tara. Sonra bunun için aksesuarınız zaten dostluk maçı kurduğunuzda direkt aksesuar oluyor. Şimdi Shelly'm nerede benim? Shelly. Shelly seç oyunu yapıyorsunuz. Shelly çimenlikleri görebildiği kadar görebiliyor. 3 hakkı var. Bakın arkadaşlar. Ya abi benim taktikler işe yarıyor be. Baba. Baba ne? Ay ay ay. Şimdi arkadaşlar. Dur bu nasıldı?
He. Penny'yi seçiyorsunuz. Uzaktan patlayıcı seçiyorsunuz. Sonra Nita'yı seç oyna diyorsunuz. Uzaktan patlayıcı aksesuar mı geldi? Uzaktan patlayıcı, uzaktan patlayıcı. Bakın. Evet, uzaktan patlayıcı geldi. Şimdi abi izleyin, bak bak bak. Bak ulti doldur. Ulti doldurmam lazım benim. Maçta bul olsaydı çok kolay kasardım da. Oha lan. Dediğim ileri geldi. Tikit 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 tikit. Tamam, tikit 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 tamam. Bakın arkadaşlar. Şimdi tik nereye gidiyor? Bakın bak bak. Bak izle izle izle. İzle. Gördünüz mü? Abi gördünüz mü? Görmeyenler için bir daha göster. Öldüm ama siz görmüşsünüzdür. Bakın ayı yok oldu. Üstünden de Penny'nin topları çıktı. Çok güzel. Şimdi abi neydi? Ay dur onun adı. Heh. Leon'u seçiyorsunuz. Klon yansıtıcıyı almanız lazım. Ya bu muhtemelen her şeyde olabiliyor. Ben Rico'da Daryl'da deneyeceğim. Seç oyna diyorum. Bakalım klon yansıtıcı mı aksesuarı mı çıkacak? Bakın gördünüz mü? Daryl'ın klonu çıkıyor. İstediğim kadar klon yapabilirim. Alın bir tane daha yaptım. Bakın ikimiz de bir enerjiyiz. Saldır saldır. Yes. Gördünüz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Sonra bir daha video atarım. İyi sevgiyle kalın. Görüşürüz. Bay bay.